Arkadaşlar, size bugün bir haber vermek için buradayım. Birincisi Wolves takımı birinci oldu. Arkadaşlar, Wolves birinci oldu. İkincisi arkadaşlar, şöyle bir şey var. Nedir adı? Biz 50 abone oldum. 50 abone <laughs> olduk arkadaşlar. 50 abone. Arkadaşlar, 50 abone olduğumuz için, hatta şu anda 59 aboneyim. Bu videoyu koyarken 59 aboneyim. Şu anda tabi. Bu yüzden bir tane çekiliş yapmayı planlıyorum. Çekiliş derken öylesine bir pet dağıtımı. Yani eğer şanslıysanız buradaki herhangi bir peti arkadaşlar kazanabilirsiniz. Bu arada hatırlatma için söylüyorum. Dın dın dın. Arkadaşlar, Pumps bile kazanabilirsiniz eğer şanslıysanız. Ki Pumps'ı verir miyim bilmiyorum. Benim tanıdıklarım var, beni izleyen, tanıdığım ve beni gerçekten izleyen kişiler lütfen bana mesajlar bölümünden yazsın ya da WhatsApp'tan falan yazsınlar. Evet. Neyse, sırf bunu haber vermek için bu videoyu ya da short'u bilmiyorum. Short mu yapacak mı, video mu yapacağım bilmiyorum. Bunu sırf bu yüzden çektim. Bu yüzden görüşürüz. Bu arada abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Bakın 100 abonede arkadaşlar, 100 abonede işte tam da şuradan gördüğünüz bazı şeylerin şeyleri olacak. Çekiliş gibi şeyler olacak. Böyle kodları falan olacak. Kod vermeye başlayacağım arkadaşlar. Kod. Mesela hani 3 partlı kodlar oluyor ya. Onlar gibi böyle kod vereceğim. Hatta ben 3 partı beraber verebilirim belki birleştirip arkadaşlar. Kod vermeye başlayacağım 100 abonede. Evet ve bu arada bunu yeni buldum. Normalde kod vermeyecektim. Normalde yüzümü gösterecektim ama yüzümü göstermekten vazgeçtim arkadaşlar. Ha bir de arkadaşlar, arkadaşım kabul ederse arkadaşımın yüzünü göstereceğiz. Arkadaşımın yüzünü göstereceğiz. Kendi yüzümü maalesef ki gösteremiyorum arkadaşlar. Ama ben de göstermek bilmiyorum. Pek istemiyorum da. Ya, pek istemiyorum. Bir yandan istiyorum, bir yandan istemiyorum. O yüzden göstermiyorum. Bir yandan gibi. Ve WhatsApp'ınız varsa WhatsApp'tan ASMR diye bir kanalım var. Hatta bir dakika şöyle göstereyim. Gösteremedim.
Şimdi ASMR <clears throat> diye bir kanal var. Bir tane kulaklık var. Orada bir tane ASMR yazısı var ve kalp var profil fotoğrafında. O kanalda benim kanalım. Benim WhatsApp kanalım. Bir de My Maya ekibi WhatsApp diye bir kanal var arkadaşlar. Onda da Roblox'taki bir tane karakterim var. Onun profil fotoğrafında işte var. O kanalları lütfen takip ederseniz sevinirim eğer WhatsApp'ınız varsa. Bu arada Waltz birinci oldu arkadaşlar. Çok seviyorum. Şu anda çok mutluyum. Zaten Waltz birinci olmuştu. Flame'in ve Walls'un mu birinci olacağı pek belli değildi. Ama arkadaşlar Waltz birinci oldu. Ben de iyi ki Walls'u tutmuşum. Arkadaşlar. Neyse. Bayağı uzun oldu bu haberi vermek için. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Tabi abone olanlarınızı seviyorum. Like atanlarınızı da seviyorum. Abone olanlarınızı ve like atanlarınızı seviyorum. Diğer kişileri o kadar da fazla <laughs> değil. Onları da seviyorum ama ya anneniz izin vermiyorsa, mesela anneniz izin vermiyorsa arkadaşım diyerek de abone olabilirsiniz. Hadi diyorum annenize yalan söylemek istemiyorsunuz. O zaman şey diyebilirsiniz mesela. May Maya çok kötü, böyle iyi biri diyebilirsiniz. Ben diğer YouTuber'lara benzemiyorum arkadaşlar. Zaten fazla bir şey koymuyorum. Süper Mila Masal'dan, ya Süper Mila Masal çok eski takipçilerim bilir. Süper Mila Masal da eskiden kanalımın adı. Ve arkadaşlar benim gerçek adım şöyle. Maya değil. Kimliğimde Mila yazıyor ama çoğu kişi bana Maya diyor. Çoğu kişi bana Maya diyor. Annem babam falan bile bana Maya diyor. Bu yüzden ben sanki gerçek adım Maya'ymış gibi olmasını istiyorum. O yüzden zaten bazı videolarda öyleydi. Natasha ya da Larissa ile sesli video yaptık ya falan bana öyle Mila diyordu. Kimliğimde evet öyle yazıyor. Öğretmenlerim falan bana öyle diyor ama öğretmenlerim dışında çoğu kişi bana Maya dediği için arkadaşlar. Neyse görüşürüz.